Ben Mehmet Everel ikinci ayında Malördek, Kadlek, Yiğital, Yavuzhan Yıldız katıldığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Bak Phoenix burada ha, bak masum masumun üzerinde ya, bak şu, yok şu şu şu. Phoenix bu, kesin bu. Kesin kesin burada Phoenix. Yakın. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu Sage ne boş yapıyor lan arkada?
Sana ne kardeşim, konuşurum istediğim gibi arkadaşım.
Ses kes.
Aa.
En azından sesim travesti gibi değil.
Ses kes. Ses kes. Aptal.
Le yarrama bak hele.
Bir kodum mu?
Birazcık erkek sesin olsun, o ne oğlum öyle.
Bir kodum mu?
Seni sesimle döverim amına kodumun çocuğu. Bir kodum muymuş?
Ne diyorsunuz lan?
Beyler yalnız sakin.
Manyak lan.
Biz e, şey değil bu arada. Phoenix bizden değil. üç bireyiz de Phoenix bizden değil.
Ses kes. Siz hayırdır lan?
Pardon abi.
Siz hayırdır lan mi? Daha hmm. kibar olsaydın kahpe.
Özür dileriz ya.
Ödün vermem mi? Direkt küfüre
Adam mısın?
Pardon abi.
Direkt küfüre başlıyorsun. Kilci önce Anca küfür eder.
Köpek avlasa daha iyi olur.
Anca küfür eder ya.
Yo B kalsana.
Anca küfür ediyor abi adam ya. Görse tek yumrukta bayıl. Neyse ben bir şey demiyorum.
Killjoy öldüm.
Gel oğlum. Phoenix gel. Aferin benim oğluma gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Orada biri daha var. Biri daha var orada. Şansı görüyorsunuz mu lan adamdaki, helal olsun.
Amına tipini siktimin Phoenix'i. Buraya gel oğlum.
Geldim geldim geldim.
Af aferin benim oğluma.
tamam, Tamam tamam başka? Başka?
Aferin. Burada dur oğlum. Burada dur.
Tamam durdum durdum dur. Biri geliyor galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi beşte beş hadi. Helal. Bu kadar be. Hemen kitlemeyin. Hemen kitlemeyin abi, seçelim. Ha, tamamdır.
Pardon vallahi dedikten sonra şey yaptım. Direkt kitledim ama.
Öyle mi kardeşim? Tamam bir daha almasın. Jet bir şey diyeceğim. Sen online dersten mi kaçtın kanki?
Yo.
Doğruysa lan. Buradayız bak, kimse konuşmuyor zaten.
Yemin ediyorum ki benim dersim sabahtı.
Yemin et.
Vallahi sekiz buçuktan beri dersteyim ya.
Yemin et.
Birde bitti. Vallahi Kur'an çarpsın.
Biliyorlar yerimizi biliyorlar.
Onu da çalmazsın be.
Reis boş yapma lan. Adam aldı yemeği lan.
Ya ibnenin evladı, düzgün konuş, sıçarım ağzına ha. Boş yapma boş yapmaymış. on üç yaşında kodumun veledi.
Sana ne?
Ya yat aşağı. on iki yaşında velet.
Kes lan. on iki mi? Oğlum tek attı lan.
Ses soluna sıçtım.
Tek attı oğlum, nasıl biliyor lan? Oğlum yaşımı nasıl biliyorsun?
Ya yat aşağı ibnenin doğurduğu seni.
Yat aşağı hala. Ha, İbnenin bir sorunu var galiba, anlamadım.
Bunun suçu yok ki, anasının babasının suçu var.
Okulda okulda büyük büyük ihtimalle okulda İbneler tarafından bir şeye uğramış bu.
Böyle bir evlat olmaz olsun ha. Evladım olsa eldivenle severim pezevengi.
Abi biraz sakin olsan hani, biraz yavaş.
Blaze, Blaze gay kardeşlerimizle bir olayı var galiba. Buna bir şey yapmışlar ya, tahmin.
Abi niye söyledin ki Phoenix'e?
Aklıma bir şey geliyor.
Phoenix'e şimdi durduk yere niye söyledin ki abi?
Ben de anlayamadım tam orayı, bak öldü zaten.
Bir sebebi olması gerek.
Yok balonla patladı fark ettiysen.
Bir sebebi olması gerekiyor. Şimdi ben sana burada durduk yere sövsem ayıp olur yani.
Değil mi abi?
Durduk yere sövmek olmuyor. Bir tane kill için bence değmez.
Sen doğruları konuşan bir kardeşimize benziyorsun ya. Ama Reis'i suçlamıyorum. Büyük ihtimalle okulda bir şeye uğradı dediğim gibi. Veya küçükken çok dövdüler bunu. Ya olabilir.
Yok.
Suçlamıyorum. Değil mi?
Yok abi, belki de bugün bir ağır bir gün geçirmiştir yani.
Hı hı.
Yani.
Hayır bak beni görse zaten ben iki yıllık bodyciyim, o gördüğüm yerde tek yumrukta yerim bu tip insanları da.
Bak mal nasıl öldü görüyor musunuz? Bak mala bak mala. Reis susturdu galiba bak. Bir kill'de de kaldı zaten. Tam bir balon ya.
Pencerede.
Abi ben ikiye iki gidiyorum. Phoenix'e bak, adam beşe sıfır gidiyor.
Bir de Reis balonunu gördünüz mü? bir iki gidiyor.
Oğlum bak yeter, ağzına sıçarım koyduğumun evladı seni bak. Yarım saatten beri bir bok demiyorum, ananı yatırırım seni ha. Koyduğumun evladı seni. Bak Sage burada diye bir şey demiyorum sabahtan beri.
Boş, Sage, Sage Sage kim?
Ya yat aşağı! İbnenin evladı.
Ya ne oldu ki? Bir şey mi dedim abi, ben tam olarak anlayamadım.
Karşım demiyor.
Bir şey mi dedim?
Allah'ın velidi.
Abi iyi misin abi? Ama şöyle duvar koyayım da abi ölme. Aa bana hasar verdi bu. Takım arkadaşına hasar verdi bakın.
Kes sesini ya harbiden.
Ya sen kes sesini ha. Aptal ya.
Ay canım gerçekten mi?
Ay ya kes sesini. Tamam, tamam. Tipe bak ya. Yellows.
Oğlum bak bana bir şey de anlarım ama onun hakkında bir şey dersen ağzına sıçarım seni.
Senin saçını başını yolarım ha, kes sesini. Saçını başını, senin saçını başını yolarım ha.
Ya git engelli velet kurtul benden.